Yaylada güzel mi olur fındık ceviz kırması, hep beraber oynayın Aksaray uşakları.
Biz bu kahraman Akyamacımıza aşık olduk, havasına, suyuna, toprağına, ekmeğine, kültürüne aşık olduk. Bunların hepsi sizlerin sayesinde. Maddi manevi desteğini esirgemeyen Aksaray Belediye Başkanım Doktor Evren Dinçer'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Geçen yıl hamdolsun çok güzel bir festival icra ettik. Tabii o gördüğümüz ortam, atmosfer bu seneki festivalimizi yapmaya bizi motive etti. Hamdolsun bugün de bu festivalimizi icra ediyoruz. Tabii hava biraz soğuk, daha güzel, daha geniş kapsamlı düşünmüştük, planlamıştık ama yine de bu alanı doldurdunuz. Muhtarımızı, festivalimizi, Akyamacımızı boş bırakmadınız, yalnız bırakmadınız. Hepinizden Allah razı olsun.